Evet Burçe, yani bu konuşmalar sana neyi anlatır?
Şimdi şurada bir, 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 bir nokta var. E, bu çelleri çekersen böyle. Şimdi bu özeti bunun. Destek varsa engel yoktur.
Engel yok. Evet, bugünkü şeyimiz.
E, kamera alabilirse böyle.
Ekranda mıyız?
Şimdi e,
Yakınlaştırırsan Burçe'yi.
Evet, gözüküyor
Evet.
sevgili Gülseren Hanım bahsetti, işte güneş açacak.
mu?
E, sen efendime söyleyeyim bize fırsat eşitliği verilirse. E, bu işin özeti Mustafa Çelik adına sevgi her engeli aşardır. Spor adına da destek varsa engel yoktur. Çünkü konuşulur çok geniştir. Ve de Mustafa için şunu söyleyeyim. Birçok şey söyleyebilirik ama kelimeler yetmez. Benim için Mustafa'yı duyunca duygulanırım. Büyük insan, büyük lider ve en önemlisi büyük bir dostu. Ve ben şahsen hayatımda her saniyesinde eksikliğini şu ana kadar hissettim ve hissedeceğim. Onun için e, arada Mustafa ile ilgili şeyler geçtiğinde duygusal bir konuşma yaparsam şimdiden <laughs> özür dilerim. Çünkü Mustafa bizim için bir e, kelimelere sığmayan bir insandı. Bu canım sevgi her engel yaşar ve de destek varsa engel yok. Biraz önce kaldığımız yerden o belediyelere çağrımıza doğru gidelim.
Evet. Evet.
Atlamayalım, yarım kalmasın konu.
Destek.
Sevgili Sedat da uygun görürse.
Tabii ki yani Burçe bizim içimizden biri. Yani ben Burçe'yi bizim takımımızdan, özellikle takımdan, yani on ikinci adam deriz ya, Burçe on ikinci adam. Yani bizden önceki yönetimlerde de e, Burçe yurt dışında, Avrupa'da hep takımımızla birlikteydi. Hatta ben başkan olduktan sonra e, böyle kaynaşmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü ben onları hep takip ediyordum. Onlar beni takip etmiyordu ama ben başkan <laughs> olduktan sonra Burçe'ye dedim ki sen bizimsin, bizimle birlikte olman gerekir. Ve hakikaten ilk maçımızda, Yeni Mahalle maçında Burçe yoktu ve ben de dahil bütün takımımız Burçe'yi aradı. Hele o galibiyet sevincinin içinde. Onun için biz Burçe'yi bırakmıyoruz. Burçe bizim. Burçe neler yapalım, ne yapalım? Yani buradan insanlarımıza ne anlatalım? Sen bizi gördün, tanıdın. Ee, evet, yani
Birçok şey de bizden daha iyi bilir.
Estağfurullah.
ne, ne diyelim buradan insanlarımıza, kendimizi anlatmak için? Biz anlatamıyoruz artık.
Ee, öncelikle güzel sözleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ben gerçekten size ait hissediyorum kendimi.
Estağfurullah, gerçek.
Ben e, bu takımla birlikte oldum her saniye için gerçekten hani Allah'a çok şükrediyorum. İyi ki sizi tanımışım, iyi ki e, abim olmuşsunuz. E, takımdaki küçük kardeşlerim kardeşim olmuş. E, çok başka bir duygu gerçekten. E, destek varsa engel yok. Aslında bence çok güzel ve çok e, bizi anlatan bir slogan. Ee, Kuzey Kıbrıs Turkcell takımıyla birlikte bütünleşmiş bir konu. Destek olduğu zaman gerçekten bütün engeller aşılabiliyor. Bugün e, sadece maddi değil manevi destek de çok çok önemlidir bizim için. Maçımıza gelip de orada emek koyan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Ancak sizin de dile getirdiğiniz gibi e, belediye, sayın belediye başkanlarımız mutlaka duyarlı davranacaklardır.
Ve eminim Kuzey Kıbrıs Turkcell gibi birçok e, kurum da e, maçımıza geldikçe, o manevi, o heyecanı yaşadıkça, bizimle birlikte oldukça e, destekleri çok daha fazla artacaktır. E, ilk başta aslında benim söylemek istediğim, sponsor olmadı, olmadan önce, bir karar vermeden önce ben neye sponsor oluyorum? Bu kişiler neye çağrı yapıyorlar? Nasıl bir mücadele var de-, dediklerinde biz her cumartesi, daha doğrusu bir cumartesi yurt dışındayız, bir cumartesi e, buradayız. Buradaki maçlarımıza mutlaka gelsinler ve e, o sahada dökülen teri bir görsünler. Sizin e,
Bu çağrıyı bir de kaptan yapsın mı İbrahim?
çok isteriz.
Telefonla İbrahim bizi beklermiş.
Ben onu diyecektim. Evet.
Virgül koyuyoruz bu şeye.
Aynen.
Sevgili kaptan.
Güzel bir virgül.
Alo.
Alo.
Sevgili kaptan, programa hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. Teşekkürler. İyi yayınlar bu arada.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
ikide iki. Bugün de performans tavana vurdu. Göz tutmasın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Tabii kenardaki olan herkesi de, tribündeki bütün seyircilerimize çok teşekkür ediyorum.
Nasıl geçti maç? Zor olmadı herhalde. Geçen haftaki gibi değildi.
Yani daha şu anda tabii ki transferlerimiz var. Üç tane. Ee, daha birbirimize tam olarak alışamadık. Onun biraz e, acemiliği var diyeyim ama gün geçtik sonra, çalıştık sonra daha da iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Yani bugün güzeldi. Takım arkadaşlarım da çok iyi oynadı. Güzel mücadele ettik. Hiç bırakmadık. Ve güzel bir sonuç aldık.
Evet. Takım içi arkadaşlık üst seviyede gördüğüm kadarıyla.
Aynen evet. Herkes birbirine çok bağlı.
Bir bütün olmuşsunuz ve hedefe kilitlendiniz.
Evet, evet.
Evet İbrahim, hedef ikincilik, en az ikincilik devam ediyor.
Evet başkanım. Hedef, hedef ikincilik.
ikide iki.
Allah'ın izniyle inşallah böyle giderse de başaracağız diye düşünüyorum. Takım
Peki,
İnşallah.
arkadaşlarıma da kendime de güveniyorum.
peki. Ben diyorum ki buradan seni bugün tribünler hep beğendi. Bana gelen referanslarda hatta transfer olduğumu düşündüler. Dedim ki yok, bizim sporcumuz. Ee, buradan bir çağrı yapalım. Bu takıma sahip çıksın iş adamlarımız. Neden kaptan?
Tabii ki e, yani bu Kıbrıs'ın yurt dışına açılan e, ve Avrupa'ya açılan tek takımı. Destek olurlarsa, e, bize daha fazla yanımızda olurlarsa e, daha da iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. İnşallah bize desteklerini e, yardım ederler, yani destek olurlar.
Bekliyoruz. Peki. Hayırlısı, başarılar
İbrahim, tebrik
Evet.
sevgili başkan.
ediyoruz.
İbo, e, gözlerinden öperim. Bütün arkadaşların gibi süper idin.
Tebrikler.
Evet.
Bu Hanım da tebrik ediyor.
Beni yönetmenim ikaz ediyor.
Ama Mustafa Çelik'le bir e, cümlelik bir şey söylesin yönetmenimiz izin versin.
Evet.
E, İbo, Mustafa Çelik senin için ne ifade eder?
Efendim anlamadım.
Mustafa Çelik senin için ne ifade eder? Mustafa Çelik adını duyduğunda?
Mustafa Çelik e, benim için engelli camiasının atası diye düşünüyorum.
Bravo. Teşekkürler kaptan. Başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar umarım.
Teşekkürler.
Evet, biz kısa bir reklam arası istiyoruz.
İyi yayınlar.
Boğazımı ıslatıp hemen dönüyoruz. Bizi izleyin, daha konuşacağımız çok şeyler var.